Başlatıyorum. Teröristlere gel, teröristlere. Hadi be. Heh, gelmişim, tamam.
Gelmek kemençem dertli zaten yürek yara.
Okey. Zaten yüreğim yara, böyle ayrılık olmaz.
Ayrılık olmaz der. Bak ben silah alamadım bak.
Hep mi bu bahtım kara.
Satın alma bölgesinden çıktım diyor. Böyle ayrılık olmaz görsen de var. Gece gökte dağ gibi. Nereye gidiyorsun? Nereye?
Adam beni kesecek.
Ha bak.
Aa!
Öyle küçülürsün işte önümde.
Aslan Akbey'e öldük ya.
<laughs>
Molotov.
Hadi bombaya git. Tüh. Gitmedi bombaya ya. Böyle dertlerim
Abi AWP ile nasıl vurabilirsin ya orada?
yüreğim yaran vicdanım böylesini.
<gasps> Bu adam bize zorluk çıkaracak canım.
Oha.
<laughs>
Kafaya tek yedim anasını satayım.
Rush B, rush B, rush B, rush B.
Deagle, bomba, tamam.
Abi bomba B'ye gidiyor yani.
Сука, куда ты на мид бежишь, нахуй, или на... Да, обратно.
Hemen tünele döndük Can. Ay molotofu kim attı?
Bunu ben atmadım işte. Gece gagi. Anan. F aldı beni. F. Oo. Sen de mi öldün lan yoksa yok yaşıyorsun öyle.
Free kill topluyor.
2 kill. Nice. Solda kanka, sola girdi.
Tünel gelmesin. Ha adam tekmiş lan.
Yo, tek adam kaldı lan.
<laughs> Ben daha adam vardı.
He.
Tünel gelmesin. Free topladım ha. Adamlar AFK bekliyordu.
Come on, come on, come on, let's go, let's go.
Uy nineni kartallar.
Oğlum C4'ü bana niye verdin lan?
Ben ölürüm diye.
Ben de ölürüm oğlum, bana ne veriyorsun? Gece durmadan gibi. Kanka sağına bakıyorum.
Tamam sol bende.
Bir killiniz gitti. Sol temiz. Üst var. Sağ da var. Geri dön.
Давайте на это,
Sen beni niye korumadın?
На short, на short.
Yatıyordu kanka yerde.
Ай, блядь!
Kanka solunda solunda solunda. Şimdi gördün. Base AFK var bir tane.
Oğlum C4 düştü.
Üstünden geliyor. Üstünden geliyor. 17 canı var. 17 canı var. Helal.
Oh my god.
Adamlar yerini görüyoruz oğlum, böyle bir şey yok ki anasını satayım.
Harbiden o kötü oldu lan. Rush B abi, Rush B.
Topa vurma oğlum. Topa vurma.
Az siktir, canım gitti.
O flash'ı kim attı lan?
Aa, nasıl vurdu lan beni? Aga info söylemeyeyim ya. Info söylersek direkt kazanırız. <laughs> Söyleyeyim mi?
Söyle tabii ki oğlum. B var mı?
B var, iki kişiler. İki kişi bekliyor. Bir sollu bir sağlı. İkisi de sağ şu an.
Oha nasıl sıkıyorlar oğlum bunlar. Kaç geri kaç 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 kaç. Bas geri bas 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 bas. Allah Allah. Çıkamadım yine burada. Şuna bak nasıl soruyor.
Çalma kemençem dertli. Solunda var iki kişi.
Ay çık amına.
Oğlum ne yapıyorsun ama?
Çıkamadım.
Mid'dekileri kes bari. Tünelde biri var. Bir tane de mid'de var. Bir tane de A.
Ağzıma verdi. Ağzımın içine böyle ortasına kadar verdi kanka.
<laughs>
Gece fırtına gibi.
Dayı kuraydın bari lan. Ha, kuramaz.
Vurdum la.
Hayır.
Bir iki tane gitti.
Buraydın demedim lan. Bombayı kuraydık bari.
Bomba bende değildi. Çalmak.
Reflekslerime gram güvenmiyorum ama AWP aldım.
Mit mi bakacaksın oğlum? Çalma kemençe dertli, zaten yüreğim yara. Ayrılık olma.
Ya gelmiş, A gelmiş.
Боксы, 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 боксы.
Baksa baksa baksa
Lan oğlum yanıyorum.
Çayır biçiyorum çayır.
Low HP.
Çayır biçiyorum çayır.
One low, one low.
Bak ite bak ite. Aslan Akbey var ya. Makineyi almış tarıyor anasını satayım.
Bu gay mi?
Gay. Bu gay mi?
<laughs>
Алло, просыпаемся, бледота.
Yes yes.
Урод ебаный.
Yes, yes.
Kim o baba? Where are you from?
Ой.
What?
Ne diyorlar lan?
Ben sordum ya. Where are you from dedim de.
Ебать, почему ты хуй сосешь?
Hadi.
Sorry. Where are you from?
Ну, теперь я хуй сосал.
Ah be.
What?
Bot.
Oğlum hiç Türk yok lan, bu ne?
Было дело. Да не сыть, чуть хуже дом построил.
Karşıda var ya Bihter Ziyagil'le şey. Aslan Akbey. Ama full Rus yani.
Aynen full Rus. Gel oğlum benimle beraber ya. Gel.
B'ye gidiyorum.
Тёмка, тёмка, тёмка.
Çamka çamka çamka.
Тёмка, тёмка.
Çamka tanka.
Тёмка, тёмка.
Ya ananı satayım ya.
Çamka tanka.
İkidir vallahi mal gibi ölüyorum.
Nasıl ölüyorsun ya ikidir? Çalma kemençem dertli, zaten yüreğim
Ебучий, блядь, рот.
<laughs>
yara, böyle ayrılık olmaz.
Ебучий опорник Б-планта.
Yar benden ayrı olmaz. Gece gökte dağ gibi.
Uy babaannenin uçan kartallar.
Сука, ебаные чурки уже, блядь, в КС эмигрировали.
Aa küfür ediyor lan.
Nasıl lan?
Резникова выебали.
Susa bilmem ne dedi.
Несу Раиса Резникова выебал.
Ananı tikeyim.
Ебучий Курт Кобейн на Б, блять. Тварь ебаная.
<laughs>
Niye vurdum ama ya? Batu seni geçmişim ben.
Valla.
5'e 5 oynuyorum, sen 4'e 3 oynuyorsun.
Oley.
Стерва террористы.
Sigma sigma boy, sigma boy, sigma boy.
Ебальник закрою рот.
Tamam yemeğimi bitirdim, tamam tamam. Tamam tamam.
Спасибо.
B gel, B B B B B B B B B.
Ну, встречай.
Gece gökte dağ gibi.
Adam pompalı almış ya.
Dur Batu, öleceğim şimdi, dur.
Oğlum hani B'ye geldik?
Ben A gittim kanka. Gece gökte dağ gibi duman sardı başımı. Kaç amına koyayım, kaç.
На миду двое.
Yes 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 yes.
<clears throat>
Batu öldün mü?
Çayır biçiyorum çayır.
Çayır biçiyorum çayır. Beni izliyor mu? Babanı seyret kanka.
Hadi bakalım.
А, у них последний на нашей базе.
Patlayacak lan.
Gidiyor.
Oğlum git git git. Aa, yetişmedi.
Ya silahı yine buldum ben yerden ama ya.
<laughs> Çayır biçiyorum çayır. Yanıyorum çayır çayır.
Сука, все-таки засейвился, пидор.
Suka muka bak ne biçim konuşuyorlar ya. Bak gene A gidiyorsun.
Evet. A gel.
Hani B'ciydik abi?
Abi A'cıyım ben ya.
Ай, ну шифту, сука.
B geldi. A geldi. A geldi. A geldi. Dara amına koyayım. Dara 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 dara. Sis geldi arka sis geldi. Ananı
Nerede?
mid. Long.
Ananı satayım Bihter.
Oo. Kafayı çok güzel yedi adam ya.
Adam Negev'le oynuyor baba.
Abi bizde AFK var ya. Bak baba. Sağlı sollu çıktılar. Adama bak. Adam makineyi çekmiş Arslan Bey, Aslanak Bey ya.
Ha, Negev'le oynuyor işte.
Ne oynayacağız?
Ben B'den rushladım abi.
Geliyorum, arkandayım, yürü.
Tünele döneceğim.
Tünele dönme bence.
Döndüm. Ananı satayım.
Geri gel, geri gel. Geri gel. Kaç.
Kaç. Kaç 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 kaç. Allah kör oldum. Batu çıkma Batu.
Залезай, они.
Var adam var adam var. Gitti. Düştü dayıcım gel. Batu öldü mü Batu?
7 canım var ha.
Batu öldün mü?
Öl artık be dayı. Ananı avradını ya.
Бля, пачка, ну ебаный в рот. Забей хуй на тёмку, перетягивайся на.
Nice.
Ой, бля.
Oh my god baby.
Come here, baby.
No.
Fuck you.
Okay.
<laughs>
<laughs> Nerede oğlum bu adam ya? AFK mı?
B tünele git. B tünele git. İkisi de orada.
Охуеть.
Ya.
Süre yetmeyecek. Bas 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 bas, önüm boş. Bas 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 bas, ben sana söyleyeceğim. Bas bas, gir kapıdan gir. Gir oğlum gir, temiz. Ha adam yukarıda.
Tamam öldü. Nerede?
Yukarıda karşıda. Merdivenden çık karşında.
Karşıda mı pusuyor? Nerede benden çıkınca karşımda mı pusuyor?
Aynen. Vur. <laughs>
Karşımda diyorsun kanka, adam sağda çıkıyor.
Ну ты ублюдок.
NT NT.
Biraz geylik yapacağım.
B geliyorum anasını satayım ben de ya. Ama kemençem dertli zaten yüreğim yara. Böyle ayrılık olmaz. Bahtım kara. İbrahim'in yaresi. Batu geri dönsene. Batu arkan. Batu arkan.
Temiz abi.
Öldüm. Bir kişi var orada. Canı çok az. Bir dakika.
Tamam temiz.
Ah bir dakika, seni geçtim. Seni geçtim. Seni geçtim yanlışlıkla. Var karşı. Sol. Sol. Köprü köprü köprü. Bir kişi daha da geliyor. Önün temiz kanka. Arkan temiz. Bekle çıkma. Kanka seni bekliyor.
Tamam. Aha.
Ora temiz. Oradan gidebilirsin kanka. Biri, ikisi de B'de. İkisi de B'de kanka. Shift gidersen de öldürürsün.
Mide bakıyorlar mı?
Yok, mide bakan yok. Bekle. Sol. Soldan çıkıyor. Çıkıyor.
Ya.
<coughs> Ya bizim bu adamla.
Че, Виха, что думаешь, выиграем?
Не, я думаю, мы проиграем. <chuckles>
Aha kız var lan.
Ты что-то какой-то вообще жесткий.
Anam.
Batu. Kız var.
Katerina.
Тренер, тренер.
Batu. Batu kızlar Batu. Helal Mado.
Tek birebir kaldılar.
Bihter yapma Bihter. Ah be Bihter patladı abi.
Bihter bunu yapmayacaktın bize Bihter.
Молодец.
Batu geçmişsin bizi Batu.
Тигр, тигр.
Aa, ona bakıyordum tam.
Evrenin yalesi de vardır küçük bir liman.
B'ye gidiyorum gene ya.
Если что, авик мой подберите на миду.
Gelmeyelim göz göze, ağlarım da ya. Gece gökte dağ gibi duman sardı başımı. Abi ben nasıl ölüyorum o kadar insan içinde ya?
<laughs>
Vallahi billahi ya.
Ananı avradın, ne oldu orada?
Ben karşım temiz. Gir. Hepsi A'da. Mid var bir. Kutu arkası. Kutu arkası. Sol, azıcık sol yapman lazım. Öldü. Kanka ikisi de A'da. Pusuyorlar, sizi bekliyorlar. Solda hafif. Vur. Bekle. Geri kaçtı. Yanıyor. Vur.
Ha, asist yaptık. Baltika.
Ulan Batu. Ulan Batu. Yine geldin geçtim.
Sen nasıl öldün lan?
Ben pompalıyı öldüm anasını satayım. Tutmadım ya.
<laughs> Bir şey oldu. Flash patladı, bir baktım ölmüşüm.
А, на миду, сучка.
Batu çıkma. Batu, Batu çıkma. Batu çıkma. Batu ölecek.
İki canım kaldı lan.
Batu dön mid Batu.
O ne abi?
Mid diyor. Mid var.
Mit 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 mit.
Ya yok artık amına. Russian Guardians.
Сука, бомба в Тёмке, ну ёбаный в
Öldün mü lan?
Öldüm ya. Oğlum iki canım mı ne vardı zaten?
рот.
Adam çıkar çıkmaz taradı. Aha.
Hacı adamların eğimleri çok iyi ya. Vallahi bak.
Evet. Evet abi. Alışmak lazım ya. Bilmiyorum. Benim daha oturmadı. Ama midesizi. Dayı bombayı alıp kursanız ha.
Бери, бери, бери.
Bili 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 bili.
Bir şey diyeceğim de adamların sesleri niye çıkıyor? Benim sesim çıksın anasını satayım yayında ya. Değil mi?
Sen yayında mısın şu an?
Hayır ya, kayıttayım.
Ha.
Сука, все, что можно, закидает, долбоеб.
<laughs>
Yo, bro, you young dong, young dong.
Ne oldu lan? He?
Bro, bro.
Ya elemanın sesi çok komik ya.
You really dong?
Ben şu an kayıt tarafında olduğum için.
Mi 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 diye konuşuyor bir tanesi.
Тёмку, Тёмку смотри. А, нет.
Kaç kaç. Kaç. Aha.
Ne oldu? Oha sese bak anasını satayım.
Ha.
Sese bak. Bu ne lan? Givrenin yaresi de vardır küçük bir liman. Gelmeyelim göz göze ağlar ile yakamam. Gece gökte gibi. Abi ben bu sefer en son gitmeyeceğim ya. En son ben girmeyeceğim. Direkt cüp diye ölüyoruz anasını satayım.
Hadi çıkar kafayı.
Yuh. Piçe bak ya. Yavşak utanmadan ya. Batu geldim yardıma, bekle. Geldim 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 geldim.
Бля, вот так обойти, запушить опять.
Batu adam var, dikkat et he.
Nerede lan?
Вот и все, блядь.
Şurada aşağıda.
В яме кто-нибудь останьтесь. Вот с Савиком челик.
Да сдала себе эта машина ебучая.
Batu öldün mü lan yoksa?
Yo, yaşıyorum.
13 canlı mı? Üst var mı?
Ananı satayım. Var.
Aa! Aslan Akbey.
О, авик как раз таки.
Oh my god.
Abi göremedim ki bir şey ya.
Seni camdan vurdu kanka.
Camdan mı vurdu?
Cama sıktı, camdan sen öldün araba camından.
Harbi mi lan?
Harbi. Ölüm anını izledim yani kanka. Öyle söyleyeyim ben sana.
<laughs> Ben görmedim ya.
Aha bomba bende. Alın lan biriniz.
SG çektim gene ya.
Oğlum ben dürbünü açamıyorum. Bu ne ya?
Niye lan?
Ne bileyim.
Бакса, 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 бакса.
Bak öldüm anasını satayım.
Hadi Negevli çıkar kafayı.
Orada sağda pusuyor.
Ха, сосай, блядь, долбоёб.
Pusuyor bekle. Temiz gir. Biri A, ikisi de A'da. A, biri A long, biri A.
O ne abi? Biri A long mu dedin?
Aha. Solunda. A long'da mid atladı. Mid'den çıkacak. Kapı arkası bekliyor. Sağında hemen. Sağında, sağında, sağında. Sağ, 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 sağ.
Bastım amanı, ses duyuldu lan. Ses duyuldu. Çıkma çıkma.
Heh, nişanga. Uzunluk.
ГГ, хуля.
Hadi. Çalma kemençem dertli.
En fazla ölüm bende anasını satayım. Ne bak.
<laughs> Tık tuzağa.